Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey insanda bulundun, sana sonsuz hamdü senalar ediyor ve şükrediyoruz. Şükürlerimizi ve dualarımızı
Kesme törenimiz başlıyor. Sayın Valim, Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müdürüm. Bol bereketli bir sezon olması için kurdele kesiliyor.
Evet, bu bir arkadaşımın gemisi. Genel olarak buradan kendi yeri. Ona geçeceğiz şimdi.
Aynen bu ağ birbirine çakma bu. Yani bu artık son toplama noktası.
Kalabalık şimdi çıkınca
Tamam.
Ya buradayız ya Bozcaada.
Bozcaada.
Değerli balıkçılarımız,
Basılı tutacaksınız.
yeni sezon hayırlı uğurlu olsun.
Devletimizin bizlere vermiş olduğu destek, vergi muafiyeti olsun, yatırım kredileri olsun, bununla birlikte hem modernizasyon anlamında hem yeni gemi inşa anlamında limanımıza iki tane yeni gemi geldi. Biz devletimize güvendik, sırtımızı dayadık. Devam ediyoruz. Biz de devletimizin güvenini boşa çıkarmıyoruz. Üretmeye, çalışmaya devam ediyoruz.
Sayın Valim, değerli hazırın, Çanakkale ilimiz Ege ve Marmara'nın açılan kapısı, adaları, körfezleri ve 671 kilometrelik sahil şeridiyle su ürünleri açısından eşsiz bir zenginliğe sahiptir. 841 balıkçı gemimiz ve yaklaşık 6700 ruhsatlı balıkçımızla bu zenginliği ekonomimize ve soframıza taşımaya devam ediyoruz. Yarın 1 Eylül itibariyle sona eren av yasağıyla birlikte yeni sezona başlıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bakanlığımızın koyduğu kurallar denizlerimizin sürdürülebilirliği için hayati önem taşımaktadır. Bu kuralların en büyük destekçisi yine siz değerli balıkçılarımızsınız. Bilimsel veriler ve çalışmalar bu sezonun bereketli geçeceğini gösteriyor. Ancak bereketin devamı kurallara ve doğaya olan saygımızla mümkündür.
Tabii balıkçılık Çanakkale kültüründe önemli bir nokta. Özellikle ekonominin yanı sıra bir kültürel miras niteliğinde. Biz Çanakkale olarak, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak Deniz Bilimleri Teknolojisi Fakültesi ve Denizcilik Meslek Yüksekokulu ile birlikte özellikle avcılık ve işleme bölümleriyle birlikte toplumsal katkı noktasında gerekli desteği veriyoruz.
Herhalde kazancının en helal olduğu meslek. Çünkü bedenen çalışıyorsunuz, madden uğraşıyorsunuz, zihnen mücadele veriyorsunuz, en kötüsü de denize karşı mücadele veriyorsunuz.
Allah bizim balıkçılarımızı hakkıyla kazanan, kurallara uyanlardan eylesin. Tabii öncelikle bunun için kendilerinin çaba göstermesi gerekiyor. Ben eski bir tarım il müdürü olarak en azından şunun garantisini verebilirim. Çanakkale balıkçıları balıkçıların içinde kurallara en çok uyanlardandır. Onu görüyorum, biliyorum. Hele hele 671 kilometre deniz sahil şeridine sahip böyle bir ilde bu meslek birinci meslek olmakla birlikte en dikkatli kontrol edilmesi gereken meslektir diye düşünüyorum.
Teknelerimizi, balıkçılarımızı yolcu edeceğiz. Herkes ekmeğinin peşinde, rızkımızın peşinde koşturuyoruz. Ama daha çok Anadolu'da hep topraktan rızkımızı temin etmişiz. Çok mübarek bilmişiz toprağı, çok saygı göstermişiz. Fakat Anadolu yine bir yarımada olması hasebiyle çok fazla sayıda kıyı uzunluğuna sahip bir memleket. Bu kadar denizle sınırı olup tabii ki denizlerden de yararlanmamak olmaz. Sizin gibi değerli balıkçılarımız denizlerimizde rızkının peşinde koşarak avladıkları balıkları vatandaşlarımızın sofralarına kadar getiriyorlar. Türkiye enteresan, balık tüketiminde biraz gerideyiz. Daha çok et üzerine tüketimimiz. Ama ihracat olarak hayvansal ihracat yaptığımız en önemli alanların başında balıkçılık geliyor. Ben bunu duyunca, okuyunca biraz da üzülüyorum. Diyorum keşke daha çok iç pazara balık sunulsa da vatandaşlar daha çok balık yese. Ama tabii bu bir talep meselesi. Bununla da iftihar ediyoruz. Türkiye hem iç sularda hem de denizlerde elde ettiği balıkları dünyanın pek çok ülkesine, bunların içerisinde denizciliği ve balıkçılığıyla meşhur Japonya'sından, Kore'sinden tutun pek çok ülkeye ihraç ediyorlar. Bu bizim için çok kıymetli bir faaliyet.